Merhaba sevgili okurum. Tek Kanatlılar senin için yazıldı. Peki tek kanatlı da nedir? Tek kanat, kabin memurluğu mesleğinin göstergesidir. İsmini dünyada yaygın kullanımıyla kabin memuru üniformalarında tek kanatlı bröve taşıyor olmalarından almakta. Ben bu kitabı neden yazdım? Dünyada tam doksan yıldır, ülkemizde ise yetmiş iki yıldır yapılmakta olan kabin memurluğu mesleğinin geçirmiş olduğu tarihsel süreci ve bu mesleğin önemini böylesi kapsamlı bir şekilde ortaya konan bir eser daha önce olmamıştı. Bu işin mucitleri kimlerdi? Geçmişten günümüze gelene kadar kabin memurluğu mesleği nasıl bir süreçten geçti? Kabin memurluğu tarihi, kadınların bir işi alıp tam zamanlı bir mesleğe dönüştürmesinin ve bunu yaparken de vermiş oldukları varoluş mücadelesinin öyküsüdür. Kabin memurları, özellikle de kadın kabin memurları, dünya genelindeki tarihsel süreç boyunca medeni halleri, yaşları, fiziksel özellikleri, ten renkleri, hatta analık hakları için dahi çeşitli ayrımcılığa maruz kaldılar. Ben de havacılık sektöründe yirmi beş yılı dolu dolu yaşamış biri olarak mesleğime, havacılık sektörüne ve gönlüne uçakları düşürmüş gençlere bir fayda sağlamak istedim. Tek Kanatlılar kitabını okuyarak sadece bilgiye de değil, aynı zamanda hem dünyadan hem Türkiye'den daha önce hiçbir kitapta yayınlanmamış çeşitli belge ve fotoğraflara da ulaşabileceksiniz. Siz eğer bir havacı olmak istiyorsanız, hele ki tek kanadı göğsünüze takıp ya da kepinize iliştirip kabin memuru olmak istiyorsanız bir yol ayrımındasınız demektir. Bu yol ayrımında yapacağınız tercihin sonunda bir daha önceki siz olmayacaksınız. Çünkü havacılık sizin bütün yaşam standartınızı değiştirdiği gibi bütün yaşam enerjinizi, hayata olan bakış açınızı değiştirecek. Havacı olduğunuz zaman aynı zamanda bir dünya insanı olacaksınız. O yüzden doğru tercihi yapmalısınız. Tek Kanatlılar size büyülü bir dünyanın kapılarını açacak. Çünkü uçak en sihirli ofistir. Keyifli okumalar.